Evet, önce Kick, sonra Twitch. Şimdi sırada ne var? YouTube mu? TikTok mu? Bundan 2 gün önce yeni yayıncı platformu olan Kick'in yasaklanması hakkında zaten konuşmuştum. İlla ki görmüşsünüzdür. Bugün ise beni daha da çok şaşırtan bir olay yaşandı. Ve yılların yayıncı platformu olan Twitch'te Milli Piyango Dairesi tarafından yasaklandı. Şu anda Twitch'e girmeye çalıştığınız zaman giremiyorsunuzdur. Yani girebiliyorsanız da muhtemelen 24 saat içerisinde erişimi kaybedeceksiniz. Peki yasaklanma sebebi neydi? Aslında Kick'le aynı. Biliyorsunuz ki Kick'te olduğu gibi Twitch'te de son zamanlarda çok fazla kumar yayınları dönüyordu. Ve bu kumar yayınlarına Türk kullanıcılar da erişebiliyordu. Bu yüzden de yine devlet çok iyi bir şey yaptığını düşünerek çözümü hem Kick'i hem de Twitch'i yasaklamakta buldu. Ve böylelikle düzgün bir şekilde yayın yapan insanlar da milyonlarca takipçilerini içeride bıraktılar. Ve süreç boyunca hiçbir şekilde yayın açamayacaklar. Yani bu adamların yıllardır yaptığı iş ellerinden alındı da diyebiliriz. Bakın dostlar, evet şunu kabul ediyorum. Twitch'te gerçekten de kumar yayınları vardı. Ancak bu durum ülkenin kurallarına aykırıysa bile YouTube'da yapıldığı gibi sansür uygulanabilirdi. Mesela siz YouTube'a Türkiye'den bağlanıyorsanız eğer ki benim videolarımı izlerken mesela önünüze kıyafet reklamı ya da herhangi bir reklam çıkabilir. Ancak alkol veya yasa dışı kumar reklamı çıkmaz. Ama mesela siz yurt dışından bir video izlediğiniz zaman önünüze bu tarz reklamlar da çıkıyor. Yani YouTube'un bu konuda Türkiye'ye uyguladığı bir sansür mevcut. Ki bildiğiniz gibi Kick'in başına gelenlerden sonra aslında Twitch de böyle bir sansür uygulamıştı. Ancak devlet yine de yasaklama kararı almış. Ve evet şunu da biliyorum, Twitch'te sahte bit olayları halen daha dönüyor. Zaten geçenlerde bununla alakalı bir kişi daha mağdur oldu. Ancak şunu da hatırlamanız lazım ki bu iş sadece Twitch'te değil. Birçok platformda zaten dönüyor, özellikle TikTok'ta. Yani şu anda TikTok'a girseniz mesela salak saçma hareketler yapan birinin profiline baktığınız zaman bile o adamın 2 milyon takipçisi olduğunu görüyorsunuz. Ve bu insanların bir kısmı, elbette hepsi demiyorum ancak deliler gibi para aklıyorlar. Ama bizim sadece bu iş Twitch'te var sanıyor olmamızın sebebi aslında Twitch'in verilerinin patlamış olması. Ancak emin olun eğer ki diğer platformların da bu tarz verileri patlarsa birçok ismin aslında bu işe karıştığını rahatlıkla göreceksiniz. Yani kötü insanlar her yerde var. Twitch'te de var, YouTube'da da var, TikTok'ta da var. Ancak bir sitede kötü insanların olması o sitedeki herkesin yasaklanması gerektiği anlamına gelmiyor. Yani şöyle düşünün. Televizyonda mesela atıyorum birisi saçma sapan bir yayın yaptı diye televizyon izlemeyi yasaklamak saçma olurdu, değil mi? Aynı hesap. Sırf yayıncılardan bazıları Türkiye'ye aykırı işler yapıyor diye tüm yayıncıların yayın yapmasını yasaklamak salakça. Bir önceki videomda da söylediğim gibi kurunun yanında yaş da yanıyor. Ve evet aslında bu konuya baktığımız zaman da devlet her ne kadar suçlu olsa da halk da suçlu. Çünkü bazı insanlar maalesef ki özgürlük kavramını halen daha anlayamamış haldeler. Bu konuya mesela şöyle bir örnek vereyim. Beni bilenler bilir, ben OnlyFans'tan nefret ederim ve bir kez olsun dahi kullanmadım. Ancak tüm bunlara rağmen OnlyFans yasaklandığı zaman OnlyFans'ın yasaklanmaması gerektiğini savunmuştum. Ve o videom belki de kanaldaki en çok linç yiyen videolardan bir tanesi olmuştu. Çünkü evet baktığınız zaman OnlyFans saçma bir platformdu. İnsanlar kadınların çıplak fotoğrafları için para veriyor. Kadınlar da çıplaklığını kullanarak para kazanıyordu. Yani bu platform niye sevilsin ki? Ama neticeye baktığım zaman bu platformu kullanan binlerce insan var mı?
Var. Bu her ne kadar iğrenç bir durum olsa da insanlar bunu hür iradesiyle mi yapıyor? Evet, yapıyorlar. Sonuç olarak bir insan eğer ki buradaki çıplak fotoğrafları görmek istiyorsa oraya para ödemesi gerekiyor. İşte bu yüzden de ben bu platformu her ne kadar sevmesem de buranın özgür olması gerektiğini söylemiştim. Çünkü biliyordum ben eğer ki oley be devlet yasaklasın deyip alkışlasaydım devlet bir gün gelip benim sevdiğim şeyleri de yasaklayacaktı. Bu bugün Twitch olur, yarın YouTube olur, bilemezsiniz. Ki zaten YouTube Türkiye'de daha önce iki kere yasaklanmış bir platform. Tekrardan yasaklanmayacağının garantisini kimse veremez. Ve bugüne baktığımız zaman gerçekten dediğim gibi de oldu. Devlet önce insanların yasaklanmasını hoş göreceği şeyleri yasakladı ve bu şekilde insanları alıştırdı. Sonrasında ise farklı farklı şeyleri yasakladı. Ama siz belki de sırf ucu size değmediği için bu yasaklara hiçbir zaman tepki göstermediniz. Hatta desteklediniz ve alkışladınız. Son iki güne baktığımız zaman aslında aynısı Kick'in ve Twitch'in de başına geldi. Twitch ve Kick yasaklandığı için devleti alkışlayanlar oldu. Neymiş efendim? Twitch'te çok fazla hırsız varmış. E iyi o zaman kardeşim. Son zamanlarda Türkiye'de kuyumcu soygunları bayağı bir artmış. O zaman kuyumcuları yasaklayalım, bir daha kimse soygun yapamasın. Devlet sizce bu şekilde her şeyi yasaklamalı mı? Yoksa bunların güvenliğini mi sağlamalı? Hangisi size daha mantıklı geliyor? Bu daha nereye kadar böyle gidecek? Yarın belki devlet TikTok'u da yasaklayacak ve emin olun TikTok yasaklandığı zaman yine binlerce insan alkış tutacak. E devlet de bakacak ki ben tepki almıyorum, yasaklamaya devam edecek. O yüzden sizlerin bu noktada şunu anlamanız gerekiyor. Devletin getirmiş olduğu her yasak sizin özgürlüğünüzden kopan bir parçadır aslında. Siz her ne kadar ucu bana dokunmuyor diye düşünseniz de bir gün elbet bunun ucu size de dokunacak. Ve o gün geldiği zaman emin olun kimse sizin özgürlüğünüz için uğraşmayacak. Kimse sizin özgürlüğünüz için konuşmayacak. Çünkü siz de zamanında bu insanlara aynısını yapmıştınız. Bu insanların özgürlüğü kısıtlandığı zaman susmuştunuz. Bu durum eğer ki sizin de başınıza gelsin istemiyorsanız lütfen artık bu olaylara tepki gösterin. Bu işin sonu kesinlikle hayırlı değil çünkü. Devletin benim hayatımı kolaylaştırması gerekirken benim hayatımı daha da zora sokması kabul edilebilir bir durum değil. Umuyorum ki hem Kick hem Twitch birkaç gün içerisinde açılır. Kick konusunda zaten yetkililerin bayağı bir ilgilendiğini görüyorum. Bu yüzden de yaklaşık bir hafta içerisinde muhtemelen açılacaktır. Ancak Twitch tarafından şu anda herhangi bir hamle gelmedi. Umuyorum ki bu olayın ciddiyetinin farkına varırlar. Ne diyeyim? Belki de bu Twitch'in Türkiye'deki yayıncılarını fark etmesi için de güzel bir adım olur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.